Hello! Ekim özetine hoş geldiniz. Allah'ıma şükürler olsun ki şu lanet depresyondan kurtuldum. Şu lanet bir şey okuyamam, bir şey izleyememe sarmalından kurtuldum. Ve sonunda dolu dolu bir ay geçirdim. O yüzden konuşacak çok şeyimiz var. Bir sürü şeyimiz var ve bu ay favorilerime, okuduğum, izlediğim şeylere tiyatroları da ekledim. Çünkü malum tiyatro dönemi başladı. Ve yakında devlet tiyatrolarındaki izlediğim tiyatroları önerdiğim, anlattığım bir video çekeceğim. Çünkü değeri bilinmiyor. Bence herkes izlemeli. Ama her şeyden önce şunda başlayalım. Edward'lı kazağımı giydim. Yaş yirmi sekiz ve ergenliğe devam ediyorum. Sinemada ilk izlediğim güne şükürler olsun. Yaşımı belli ediyorum. on altı sene olmuş. Mutluluğumu yaşıyorum. Ergenliğimi yaşıyorum. O yüzden şöyle başlayalım. Bu ay okuduğum kitaplar daha çok manga, çizgi roman tarzında kitaplardı. Şu kadar bir kitap okumuşuz. Kaç tane bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane kitap okumuşum. O yüzden başlayalım. <clears throat> En son şu Parya'yı okudum. Perilerin değiştirdiği çocuk. İki adet birbirine benzeyen karakterimiz var. Ve bir tanesi peri dünyasında, bir tanesi insan dünyasında ve bunların yeri peri aile tarafından değiştiriliyor. İnanılmaz tatlı bir çocuk çizgi romanı. Bir de ben ne bileyim, yazarın böyle çizerin eskizlerine eklediği sayfalar olduğunda çok daha hoşuma gidiyor. Böyle kitapla çok daha büyük bağlantım varmış gibi hissediyorum. Çok küçük, tatlı bir macera çizgi romanı diyebilirim. üç verdim. Bence çok iyi bir kitap. Şans verebilirsiniz. Hele küçük yaştaysanız ya da küçük yaşta bir çocuğunuz varsa kesinlikle şans verebilirsiniz. Sonra Louvre'un Koruyucularını okudum. Ana karakterimiz Fransa'ya bir gezisiye gidiyor. Louvre Müzesi'ni gezmeye. Ve Louvre Müzesi'nde birazcık fantastik bir şeyler yaşıyor diyebilirim. Eşine vaktinde söz veriyor ama eşini kaybettikten sonra tek başına gidebiliyor. Eşiyle gidemiyor. Ve farklı farklı olaylar yaşıyor. Spoiler vermeyeyim. Ben olmak isterdim. Yani bu kişi yaşadığı olaylardan dolayı ben yaşamak isterdim bunu. Buna üç buçuk verdim. Çok hızlı aktı, çok keyifliydi.
Witch Atelier'in ikincisini okudum. Cadı Şapkası Atölyesi. Ya bunun devamı çevrilsin. Geçen ayki videoya yazmıştı birisi. O kadar tatlı bir kitap ki, o kadar tatlı bir manga ki anlatamam. Büyük bir cadımız var. Cadı efendi mi desek, cadı hoca mı desek, yanına aldığı küçük kızlara cadılık eğitimi veriyor ve onların maceralarını anlatıyor. Kişisel favorim olduğu için hak ettiğinden daha fazla puan veriyorum. dört buçuk veriyorum ama üç buçuk falan bunun da değeri. Bir adet daha cadılı bir manga okudum. Cadıların Cenneti diye şu şekilde. Bunun hikayesi ondan çok daha farklıydı. Çok özel hissettirdi. Ondan daha çok beğendim. Ama buna da dört buçuk veriyorum. Çünkü hiçbir zaman hiçbir şey beş değildir. Favorim oldu. Tavsiye ederim kesinlikle. İki adet şöyle Stitch okudum. Stitch ve Samurai mangası. Yani güzel değiller. Kabul edelim. Ama yani hani ikisi de toplam on beş dakikada falan bitti. Değerler. Okumaya değerler. Çok büyük bir para değil zaten. Boş vaktiniz varsa, keyifleniyorsanız, Disney seviyorsanız, Stitch fanıysanız okunabilecek ve sevilebilecek kitaplar. İkisi beraber iki buçuk. Yani bir yirmi beş, bir yirmi gibi yani o civarlarda. Sonracığıma Yürüyen Adam diye bir manga okudum. Çok safe hissettiriyor. Sanki böyle bazı sayfalarının renkli, bazı sayfalarının siyah beyaz olması sebebiyle seni çok daha fazla bağlıyor. Çok müthiş bir hikayesi var diyemem ama böyle nasıl anlatsam, papatya dolu bir tarlada çok güzel sakin bir müzik dinliyormuşsunuz da orada yürüyormuşsunuz ve papatyaların böyle yeni kokusunu, yeni yayılan kokusunu içinize çekiyormuşsunuz gibi bir his veriyor, verdi bana. Bence şans verebilirsiniz. Buna da üç. Böyle nereden baksanız her şeye üç verdim. Sonra Nana okudum. Sonunda. İzlemedim de. Ama çok seveceğime çok emindim. Tamamen bir başlangıç hikayesi. Çok iyi değil ama Nana'nın iyi çok seveceğimi çok biliyorum. Devamı Türkçe'ye çevrildiğinde muhakkak okuyacağım. İngilizce de okuyabilirim. Evet ama aynı zevki almıyorum.
Bir şey böyle bir şey eksikmiş gibi geliyor. O yüzden çevrilmesini bekleyeceğim. İki farklı nananın hayatının birleşmesi hakkında onu biliyorum. Bakalım devamını heyecanla bekliyorum. Bu başlangıç romanı <laughs> olduğu için buna da üç verdim kesinlikle. Bir adet şiir kitabı okudum. Attila İlhan'dan Kimi Sevsem Sensin. Yani bir şiiri hariç Attila İlhan bana hitap eden bir şair değil bence. Elbette ki çok güzel yazı şiirleri var. Fakat bana hitap etmiyor. O yüzden böyle yüce bir ustaya düşük puan <laughs> vermeyi kendime yediremediğim için puansız geçiyoruz. Güneşteki Adamlar diye bir kitap okudum. Ee, bir İran hikayesi diyebiliriz değil mi? Neredendi? Kuveyt'e kaçmaya çalışan insanlar hakkında bir hikaye. TikTok'ta gördüm bunu. Herkes çok ağladığını söylüyordu ama ben de her şeye yedi yirmi dört çok ağlayan biri olsam da ben de öyle bir etkisi olmadı. Fakat yazım dili güzel. Birazcık nasıl desem yine mültecileri anlayabileceğiniz bir dil. Zaten konu bir kaçış hikayesi olduğu için güzel bir kitap ama ağlayacağımı düşünerek almıştım ama o yüzden ağlamadım. Bu bende puanını düşürüyor. Herhalde bunu da iki buçuk üç veririm. <laughs> üç vermekten bıkmadım. Şöyle bir şey oldu. Pankreasını yemek istiyorum diye bir manga okudum. Zaten çok kalın bir manga. Götüm çıktı ağlamaktan. Yani ağlamaktan içim çıktı. Ağlamak istiyorsanız bunu okuyun. Mutsuz olmak istiyorsanız bunu okuyun. Kendinizden nefret ediyorsanız, hayatınızı üzmek istiyorsanız, yani kendinizi acı çektirmek istiyorsanız bunu okuyun. Konuşmuyorum. beş veriyorum, beş üzerinden. Direkt okuyun. Çok iyi, mükemmel ama ağlayacaksınız. Direkt ağlayacaksınız. Kitapları yerine koyalım. Şimdi tiyatrolardan bahsedeceğimi söylemiştim. Bu ay izlediğim tiyatroları konuşalım. Hemen biletlere bakalım. Öteki'yi izledik. Öteki çok iyi bir dışlanmışlık hikayesi. Nasıl diyebilirim bilmiyorum fakat normalin dışında var olan bir insancık da diyebiliriz. Bir Frankenstein uyarlaması aslında hikaye.
Frankenstein'ın çocuğunun insanları büyütüyor. Bir hayata bağlanıyor. Ve onun yaşadığı dışlanmışlığı anlatıyor. Çok sevdim fakat çok uzundu. Çok iyi bir hikayesi var ama iki buçuk saat yerine nereden baksanız bir saat kırk dakika falan olabilecek bir hikaye bence. Ama tavsiye ederim kesinlikle devlet tiyatrolarında izlemenizi. Şöyle Kaçakları izledim. İki kadının evden kaçışıyla yollarının kesişmesi diyebiliriz. Ama ben çok sevmedim. Biraz yavan ilerledi, sakin ilerledi. Bir yerde toparlanmadı. Hikayede eksiklikler var gibiydi ama hani izlenmek için, bazı tiyatrolarda izlenmek için izlenir ya. Etkinliktir. Tek amacı odur. O tarz bir tiyatroydu. Sonrasında şu bileti yanlışlıkla almışım. Ankara Şehir Tiyatroları'nda bu. İyiyim. Çok iyi bir tiyatro. Ben bunu geçen sezon izledim ama. Ne izlediğimi unutup tekrar almışım. Bir kadının bunalımı. İyiyim anne diye baskılanan bir cümleyle ortaya çıkan bir tiyatro. Özellikle bir kadınsanız ve bir şey erkek egemen hayatta <laughs> zorlanıyorsanız izlemenizi tavsiye edeceğim bir tiyatro. Bence çok güzeldi. Çok keyifli bir oyundu. Hızlı aktı, hiç sıkmadı. Hiç sakinleştir, hani böyle boğmadı, bunaltmadı. Çok sevmiştim. Ve en son otuz bir Ekim'de izlemişiz. Şöyle Peste İzdivaç diye bir oyun izledik. Aslında kendisi orta oyunmuş. Orta oyun olduğunu bilmeden izledim. Bileti bulduğunuz yerde alın. Bilet bulduğunuz yerde koşarak alın. Çok eğlenceliydi. Çok keyif aldım. İzlediğim en iyilerden birisi diyebilirim. İlk beşime kesinlikle girdi. Müthiş bir tiyatro değil ama müthiş bir eğlence, müthiş bir etkinlik. Kesinlikle izleyin. Şöyle bir ton dizi ve bir ton film izledim. Sayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı adet dizi izlemişim. Kızıl Goncalar'dan başlayalım. Ben Kızıl Goncalar'ı bıraktım. Bu aydan itibaren bırakmaya karar verdim. Muhtemelen bir iki ay sonra tekrar başlarım. Ama Cüneyt'e, Cüneyt, Cüneyt'i, Cüneyt yaptıklarından beri beni sarmıyor. Bir şeyler eksikmiş gibi ilerliyor. Yok. Artık olmuyor. Yani Kızıl Goncalar sıkmaya başladı. Kızılcık Şerbeti. Zaten battı. Niye izliyorum bilmiyorum. Bitti. Eridi. Tamam artık Fatih'le Doğu'yu birleştirin ve diziyi bitirin. Yeter. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Yok yani.
Yalı Çapkını. Yalı Çapkını'na neden başladığımı da bilmiyorum ama yok. Oyunculuklar öyle son bölümlerde seyran falan kaçırılıyor herhalde. Orada Mert Ramazan Demir'in şu Kaşlı olanın bir oyunculuğu var. Yapma abi. Bu kadar paranız var. Eğitim falan alıyorsunuz. Daha iyi eğitim alabilirsiniz. Bahar. Bahar sıçar gibi oldu. Ama topladı. Şu an iyi ilerliyor. Kalpazan'a başladım. Ee, Timuçin, Timuçin miydi o adamın adı? Hatırlam, doğru hatırlıyorum galiba. Müthiş bir oyuncu. Hekimoğlu'nun da çevrileceğini, Türkçe'ye çevrileceğini duyduğumda nefret kusmuştum. Hekimoğlu dedim bak, House'a o kadar benziyor ki, o kadar iyi oldu ki Hekimoğlu dedim diziye direkt. House'un Türkçe'ye çevrileceğini duyduğumda hayata nefret kusmuştum. Hayatta yazamam, zart zurt falan diyorum. onuncu bölümde falan televizyonda annem izlerken denk geldim. Allah Allah dedim. Nasıl bu kadar iyi ilerliyor falan diye başladım. Hekimoğlu'nu da o dönem bitirmiştim. Müthiş bir oyuncu. Dizi de çok iyi başladı. Bir Merkez Bankası çalışanının kalpazana dönüşmesi hikayesi diyebiliriz. Çok iyi ilerliyor. Üçüncü bölümü izledim bugün. Çok sevdim. Umarım hiç bozmadan ilerler. Deha'ya başlamıştım. Canım Ceren'im bir tanem önermişti videonun alt, bir videonun altında. Çok tatlı ilerliyor. Aras Bulut İyemli'yi çok severim. Ama dizi bence yakında bitecekmiş gibi hissediyorum. Umarım bitmez. Güzel başladı. Toparlar. Leyla Aşk Adaleti izliyorum. Bunu sırf Gonca Vuslateri için izliyorum. Dürüst olalım. Müthiş bir kötü karakter <laughs> oynuyor. Çok keyifli. Karadut final oldu. Final olmasının sebebi yok güçlü kadın hikayesi sevmiyorlar. Yok başarılı kadın görmek istemiyorlar tarzı şeyler söylediler ama bence güçlü kadın hikayesiyle hiçbir alakası yoktu. Çünkü oyunculukların büyük çoğunluğu kötüydü. Ve hikayede bir eksiklik vardı. Baba kızını neden karısı yerine koyuyor? Yani bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Daha fazla düşünmek istemiyorum ama bir gariplik yok muydu sizce de? Sadece güçlü kadın hikayesi değildi bence bu. O yüzden bittiğini düşünüyorum. Oyunculuklar kötüydü. Toparlanacak bir diziydi aslında. Ama kötüydü. Bilmiyorum. İyi ki bitti. Gerek yok. Zaten İrem Helvacıoğlu'nun dizilerinin büyük çoğunluğu tutmuyor. Oyunculuğundan mıdır belli değil. Hala Poyraz Karayel izliyoruz. Çok yavaş ilerliyoruz. Geçen videoda on üçüncü bölümde falandık. Şimdi yirmi üçüncü bölümde falanız. Anca milyon yıla falan bitiririz herhalde.
Gizli Bahçe'ye başladım. Tamam mı? Ben Ebru Şahin'i hiç sevmiyorum. Oynadığı işlerin büyük çoğunluğunda hiç sevmedim. Ama Gizli Bahçe'ye bir fragmanı izleyip bir bölüme başladım. Yine dün üçüncü bölümü izledim herhalde. Allah'ım ben bu kadını artık seviyorum. Ebru Şahin'i artık seviyorum galiba. Dizi çok iyi başladı. Bakalım. Nazar değmesin ama çok iyi başladı. Var bunları izledim. Ben bitirdim. Sonra tekrar Anıl ve Koray'la başladım. Çok tatlı bir dizi. YouTube'da zaten var. Todd'un YouTube kanalında. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok komik. Nemlizade'yi kardeşim başlattı. Ben yarım yamalak izledim ama Anıl'la ikisi beni eki bütün bölümleri bitirdiler. Zaten iki film kadar falan, dört sezon mu beş sezon mu ne? İki film izliyormuşsun gibi dört sezon beş sezon. Çat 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 bitirirsiniz. İzleyin. Para kazansınlar. Çok iyi iş. Çok komik iş. Kesinlikle destek olun. Nemlizade destek. Nobody Wants This izledim Netflix'te. Hikaye çok tatlıydı. Birazcık erotik bir podcast yapan, cinsellik içerikli bir podcast yapan bir kızın Yahudi bir ha, ham, ya ham ham unuttum. Ne deniyordu Yahudi şeylerine? İmamlarına? Neyse. Onunla bir ilişkiye başlama yolculuğu. Çok tatlıydı. Umarım ikinci sezon gelir. Umarım. Heartstopper izledim. Yeni sezonunu. Ya bu dizi dünyanın en tatlı gay dizisi. Çok tatlı dizi. Çok safe hissettiriyor. Oyunculuklar safe hissettiriyor. Karakterler safe hissettiriyor. Hikaye safe hissettiriyor. Senarist, yazar, her şey, her şeyiyle o kadar safe hissettiriyor ki. Gerçekten böyle bir evren yok. Gerçekten böyle bir gay evreni yok. Ya bu kadar mü- müthiş ilişkilerin olduğu bir evren yok. Ne Amerika'da, ne Avrupa'da, ne Orta Doğu'da, ne Türkiye'de, hepsini barındıran Türkiye'de hiçbir yerde yok. Ama <coughs> Ay. Ama dizi çok güzel ilerliyor. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Hiç izlemediyseniz. Ben kitapları okumadım. Çizgi romanları okuyamadım. Umarım bir gün alır okurum. Kendime öneri videosudur. Çok iyi dizi. Erşan Kuneri'yi bitirdim. Cem Yılmaz bir iyi ilerliyor, bir kötü ilerliyor. Bu iyi kötü arasındaki denge son beş senede falan oluştu. Ben, yani acaba bütün Twitter halkı da aynı şeyi düşünüyor bence. Andropoza falan mı giriyor acaba? Bazen bir garipleşiyor, saçma saçma konuşmalar yapıyor. Ama Erşan Kuneri güzeldi. İlk sezondan hatta çok daha güzeldi.
Menendez kardeşlerin hikayesini izledim. Bir de son olarak Canavarlar. Güzel uyarlamışlardı. Fakat ana hikaye bu şekilde değil. Bunu biliyorum. Bir kere birbirlerine cinsel tacizleri olmadığını biliyorum. Umarım doğru biliyorumdur. Yoksa bu çok kötü. Fakat dizi güzeldi. Yönetmenin adını yine unuttum. Dahmer'i çekmişti ya ilk sezon. Onun devamı. Çok iyi dizi. İkisi de çok iyi dizi. Katilleri bize övüyor. Anlamadım bu işi. Katilleri seviyoruz falan. Yazıktır, günahtır, ayıptır. Ama diziler çok iyi. Bu kadar dizi izlemişim. Maşallah. Filmlere geçelim. İçinde Kim Var izledim Netflix'te. Allah'ım müthiş bir gençlik dizisi. Eski günlere geri döndük. Böyle filmler çekin ya. Böyle filmler çekin. Bir değişim makinesi var. Nasıl anlatırım? Üç kişiyiz. Birbirimizin ruhlarını birbirimize aktarıyor. Kim olduğunu bilmiyor. Bu şekilde bir oyuna başlıyorlar ve işler birazcık karışıyor. Çok keyifli bir film. Kesinlikle dört verdim beş üzerinden. Bir tanecik aşkıma, canım kocişime sil baştan izlettim. Eternal Sunshine of the Spotless Mind izlememişti henüz. Konuşma hakkım yok. beş beş. Konuşamam yani. Ayıp. Bir erkek on günde nasıl kaybedilir izledim. Ve bunu erkeklerle izledim. Erkekler romantik komedilerden anlamıyor. Özellikle hetero erkekler. Allah cezalarını versin. Bir erkek on günde nasıl kaybedilir dünyanın en iyi romantik komedilerinden biridir. Nokta. Percy Jackson bir ve Percy Jackson ikiyi izledik. Ben kendimi ne zaman kötü hissetsem eski sevdiğim filmlere sardığım için bana çok iyi geldiler. Yeniden dizisi çekildi, Disney'de çekildi fakat bir eksiklik hissediyor insan gerçekten. Bu ilk seri kitaba müthiş uyumuyordu. Tamam, müthiş uyumuyordu ama çok güzeldi ve o dönemde o kadar ona ihtiyacımız vardı ki hepimiz o dönem onu o kadar çok seviyorduk ki. Üçüncü film çıkmadığı için ben kahrolmuştum. Çok güzel, iyi seri. Hakkını yediniz. Size hakkımı helal etmiyorum bana yeni bir Percy Jackson filmi vermediğiniz için. Haksızlık bu. Kerem Bürsin'in Amazon filmi olan Mavi Marmara'yı izledim. Fakat film güzeldi, tamam. Ters köşeli bir film. Ama bir şeyler eksik yine ya. Niye bir şeyler eksik oluyor bizim yaptığımız bütün filmlerde? Hele ki son zamanlarda. Olmuyor.
Üstünü çizdim yine. Geçmişe gittim ve Bir Küçük Eylül meselesini izledim. Farah Zeynep Abdullah'ın. Ağlamaktan canım çıktı. Film çok iyi. Çok sevdim. Niye bu zamana kadar izlemişim, izlememişim bilmiyorum ama filmi çok sevdim. Challengers'ı izledim. Zendaya, Tanrıçam, sen ne yapsan iyisini yaparsın. Konuşmak haddime değil. Seni çok seviyorum. Tom'la ilişkinize de hayranım. Hayatına başarılıklar, başarılılıklar getirsin güzelim. Sonracığıma Ateş Böceklerinin Mezarı'nı izledim. Filmin sonunda sadece ağlamadım. Filmin sonunda sadece acı çektim. Acı çektim. Fiziksel acı çektim ki fiziksel acı çektiğim için ağlamaya başladım. Bu filmi niye yaparsın? Niye bize bunu yaparsın? Tamam biliyorum gerçek hikayeden bir alıntı olduğunu biliyorum ama yazık günahtır bize de. Çok güzel bir film. Ve son dörtlü. ALACAKARANLIK, Yeni Ay, Tutulma, Şafak Vakti bir, Şafak Vakti iki izledim. Anıl'la sıfırdan oturdum, baştan izlettim ve yorumunu sordum. Alacakaranlık'a eh meh dedi. Yeni Ay'ı Allah Allah güzel gitmeye başladı dedi. Tutulma hikaye bir garip bir eksiklik var dedi. Kitap da öyle, film de öyle. Ben de sevmiyorum Tutulmayı çok şimdi. Kitaptan bir kitap biraz daha iyi ama film eksiklikler sebebi. Şafak Vakti bir izledik. Allah Allah bu film güzel ya dedi. Şafak Vakti iki izledik. Vay anasını güzel işmiş aslında dedi. Robert'a aşk kitaba kızgınım. Kendisi Edward, Edward olmaktan nefret etse de biz seni Edward olarak çok seviyoruz. İyi ki Edward oldun. İyi ki varsın. İyi ki ergenliğimin en güzel zamanlarını bana yaşattın. Teşekkür ederim Edward olduğun için. Seni seviyorum. Benimle evlenir misin? Şaka şaka. Anıl seni seviyorum. İyi ki kocamsın. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane falan film izlemişim. Bu ay güzel bir aydı. Umarım Kasım'da öyle geçer. Çünkü Kasım'da hem bir tanecik sevgilim doğdu hem de bir tanecik kardeşim doğdu. Kasım'ı o yüzden çok seviyorum. İyi ki varsınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Her ay görüşmek üzere.